İstanbul'da açık alanlarda, toplu taşıma ve araçlarına, duraklarda, sahil ve plajlarda gürültü eşliğinde halay çekip çevreyi rahatsız eden şahıslara artık para cezası kesilecek. Bunu söylesem bak birçok kişi, hatta birçoğu da bizim bizden olan insanların birçoğu bize kızar ha. Şu olayın saçmalığından, ha şeyin saçmalığından. Bu adamların bu şekilde herkese açık yerde bağırta bağırta müzik çalarak halay çekmesi. Abi siz gör, görüyor musunuz mesela bu adamların mahallelerine gidip bağırta bağırta klasik müzik, rock, metal çaldığımızı görür müsünüz? Veya bunu yapsak ne olur? Adamların mahallesine gidip rock konseri versek ne olur? Sokakta. Sokakta rock konseri versek ne olur? Kadıköy'de çalışıyor, her yer bunlardan. Evet, konakta da böyle ki. Yani bak ondan sonra diyorlar ki kültürlerini, kültürleri başka insanları rahatsız etmek mi? İğrenç müzik çalarak, evet bunu söylerim, söylüyorum, söyledim. Söylüyorum, söylüyorum, söyledim. İğrenç bir müzik. İğrenç bir müzik çalarak, işte kime göre, neye göre iğrenç? O da onların öyle mi? Her kim derse ki lütfen buna iğrenç müzik deme, bağlayacağım odaya, bağlayacağım odaya, sabaha kadar o müziği dinleteceğim. Ellerini arkadan bağlayacağım, sabaha kadar o müziği dinleteceğim. Bu bir müzik değil. Bir tane enstrüman bulmuşlar, random üflüyorlar. Müzik mi bu? Müziğin en, hiçbir şey olmasa bile müzikte ritim olur. Bak bu çok büyük bir tartışma konusudur. Hani müziği ne belirler diye. Çünkü çok çok farklı şeyler de müzik olabilir, değil mi? Ritim olur. Eğer ritim yoksa o sestir, kakofonidir. D J Eruhlu isterse Ronnie James Dio çalsın, ben onu çocuk uyandı. Can Sena Yıldız, kültürüme saygı duyman lazım. Bu benim kültürüm. Bu benim renkli kültürüm. Miyao Ayazaki, ey pembe götlü, seni bulduğum yerde bağırta çağırta renkli kültür müziği dinleteceğim demiş. Olay bu işte. Hayır abicim, hayır. Hiç kimse başkasını yüksek sesli müzikle rahatsız edemez. Oğlum ben insanların rengine mi bakıyorum sizce? Ha? Ben insanların rengine mi bakıyorum? Lan şu, şu adam da şu renkmiş, bana ne amına koyayım. Ya bana ne? Tüh ya, keşke biraz daha beyaz olsa falan. Aslında bu umurumda değil o kadar. Bu umurumda değil. Ben kafamı kaldırıp bakmıyorum ki hiçbir yere zaten. Kafamı kaldırıp bir yere bakmıyorum ki zaten. Farklı dünyalarda oluyorum ben zaten sokakta yürürken. Umurumda değil sokakta geçen insanlar. Ama bu insanlar yüksek sesli müzik açanlar bunlar. Ondan sonra abi tramvaya biniyorsun. Tramvayın içinde yüksek sesli müzik açıp para toplayan bunlar. Hiçbir şey olmasa bile bağıra bağıra konuşanlar bunlar. Abi yapmayın şunu.
Kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok. Bu bir özgürlük falan değil. Ondan sonra bak bir şey olsa şey diyecekler. Ana dilde konuşmamızı engellediler falan diyecekler. Geçen metod açmış. Utanma, utanma falan yok. Çünkü utanma öğrenmiyor bu insanlar. Bakın olay bu işte. Sıkıntı burada. Biz metropol müyüz? Biz şehir miyiz? Biz Avrupa şehri miyiz? İzmir olarak. Biz medeni şehir miyiz? Medeni şehirde insanları bu şekilde rahatsız eden kişiler, medeniyet öğrenmemiş insanlar gelirse böyle oluyor işte. Bu insanlara medeniyet öğreteceksin. Başka yerde nasıl oluyor? Başka yerde şöyle oluyor. Sen farklı insan, başkanı rahatsız edecek şekilde hareket yaparsan para cezasını saplıyorlar sana. Ama burada öyle bir şey yok. Ve alıyorlar da senden. Bakın arkadaşlar, Esra Gündüz demiş ki her yerdeler, İzmir'in canını okudular. Resmen tahrik. Gerçekten şimdi gerçekten arkadaşlar A K P'nin DEM Parti'ye oturup da işte siz ne isterseniz yapacağız muhabbetinden gerçekten cesaret alıyorlar bir. İkincisi de kendisine muhalefet diyen Özgür Özel'in iki kelimesinden birinin Kürt olmasının gene çıkmış gene Kürt gençlerimiz Kürt şöyle Kürt böyle. Tamam sen Kürtsen oy ver o zaman Özgür Özel'e. Ama bana mesela C H P'ye artık neden oy vermiyorsun? Özgür Özel'e neden oy vermiyorsun diye soracak olurlarsa Kürt olmadığım için, bu kadar basit. Soru şu. Hani mesela sen, sen çıkar dersin ki ben Kürt'üm, Özgür Özel'in bizim sorunlarımızı çözeceğine inanıyorum dersin, verirsin. Kürt olsam ben gene vermem. O ayrı mesele. Şimdi Türk'ün M H P'ye veriyor muyum? Bu da aynı muhabbet yani. Neden? Çünkü bunun kullanıldığının farkındayım. Ama ya abi C H P'nin Özgür Özel'in bütün açıklamalarına bak. Ya abi Kürt değilsen o istemiyorlar senden. E çıkıp buna da şöyle itiraz ediyor. Ama o herkesi kapsıyor aslında. Kürt vatandaşları ve diğer her vatandaşlar. Abi Kürtlerin Zafer Partisi'ne oy vermesi daha mantıklı. İmkansız demiyorum. Zafer Partisi'ne oy veren Kürt vardır belki. Milliyetçi Kürt var çünkü. Ama o daha mantıklı diyorum yani. Ama o Türk halkı dediği zaman e ona ırkçı diyorsunuz siz. Irka ayıran kim? Irklara ayıran sizsiniz insanları. İnsanları ırklara ayıran sizsiniz abi. E tamam, ırklara ayırıyorsan ben de Kürt olmadığım için C H P'ye oy vermiyorum. Başka hiçbir şey söylememe gerek yok. Aslında başka sebepler de var ama normal şartlar altında. E tamam kardeş, o zaman bu Kürtlerin haklarını savunuyor. Ben Kürt değilim, ben buna oy vermeyeceğim demesi lazım herkesin. Parti olarak. Aday farklı bir şey. Aday tabii çatı aday gibi bir şey olabilir. Ama parti olarak ne, ne yapalım abi, bu bizim hakkımızı korumuyor deyip vermemesi lazım. Ama diyorum ya, yani şu devranın değişmesi için boomerların artık, boomerlar çok yormaya başladı. Boomerların oy vermeyecek noktaya gelmesi var, lazım. Urfalı arkadaşım var, ağır Atatürkçü demiş. Ağır Atatürk, şeyi merak ediyorum ya, Zafer, Zafer Partili var mı acaba? Ben görmedim ama belki vardır. M H P'li vardı sanırım. M H P'li Kürt vardı zamanında M H P şeyken yani. E, M H P muhalifken. Gönül rahatlığı oy verebileceğim bir tane isim bulamıyorum. Evet, daha da bulamazsın bence. <laughs> Çok zor. T G R T Haber'deki yorumları beğenerek takip ediyorum. Objektif haberciliğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Esra Gündüz benim Kürt arkadaşlarım var, Zafer Partili demiş. Olabilir. Ya M H P'li Kürt vardı zamanında, onu hatırlıyorum ben. Böyle yapa yapa insanları dinden soğutup ateizmi nasıl arttırdılarsa aynı şekilde tepki ırkçılığında çok arttırır. Evet. Maalesef insanlar çok fazla, yani ırkçılık çok artıyor maalesef. Maalesef diyorum çünkü ırkçılık da çözüm değil. Neden çözüm değil? Çok basit. Pendulum swing dediğimiz olay işte. Sarkaç. Sarkaç bir tarafa ittiriyorlar. Kürt, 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 Kürt deyip insanları ayrıştırıyorlar. Buna tepki olarak sarkaç öteki tarafa geldiği zaman gene bir şey değişmeyecek. Çünkü gene buna tepki olarak, ırkçılığa tepki olarak gene öteki tarafa gidecek. O yüzden değişmeyecek. O yüzden dengeyi bulmak önemli. Yani ırkçılık, yani şu anda bazı partilerin yaptığı Kürtçülük, Kürt ırkçılığı, Türk ırkçılığını getiriyor. O da tekrardan Kürt ırkçılığını getirecek. Siz bize zamanında şunu yapmıştınız muhabbeti. Bu sonsuza kadar devam edecek yani. Bitmeyecek maalesef. Bazı konular var arkadaşlar, harbiden üstünde konuşulur. Ama bunu sadece neden şey yapıyorum biliyor musunuz? Arşivlemek için. Çünkü bunu yapıyorsun, tamam mı? Yaptıktan sonra şey, bunları yapıyorlar. Yaptıktan sonra ondan sonra şey diyorlar. Ekonomi düzeliyor falan diyorlar. Bak, kabul edildi. Arazi taşıtlarına uygulanan Ö T V oranı yüzde dörtten yüzde elliye yükseltildi. Motor silindir hacmine ve elektrik motor gücüne göre uygulanan Ö T V oranının alt sınırı yüzde kırk beşten yüzde seksene yükseltildi. Ö T V oranı alt sınırı yüzde seksen. yüzde seksen. İşte bunu yapıyorlar, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra diyorlar ki işte şey yapacağız. İş kurmak isteyenlere hibe vereceğiz. Abi sen hibeyi verme ama şunu da yapma. Bırak iş kurmak isteyen kursun. Sen o kadar hibeyi veriyorsun. Bu dükkanlar falan nasıl sürekli kapanıp duruyor o zaman? Kendi adamına hibe veriyorsun çünkü. Bakın şu ilginç bir olay. Bak ne diyor? Brüksel gençlerin yüzde seksen sekizi fark, farklı yerden gelme ve buna karşılık koyarsan hapishaneye gidiyorsun demiş. Böyle bir video paylaşmış. Bunun gibi çok fazla video var arkadaşlar. Ve tabii ki yorum kısımlarında da bayağı bir şey yapmışlar, sallamışlar. Ben bunun çok versiyonunu gördüm arkadaşlar. Londra versiyonunu da gördüm. Avrupa'nın farklı farklı şehirlerindeki versiyonlarını da gördüm. Allah Allah dedim. Tabii ki çok fazla insan geliyor buraya. Doğru. Yani dışarıdan çok fazla insan alıyorlar. Ancak Londra'yı ben ciddi merak etmiştim. Ve Londra Street Walk, London Street Walk diye yazmıştım. Şimdi iki tane şeye göstermek istiyorum size. Birincisi burada Brüksel, iki sene önce Brüksel Street Walk gene. Baktığınız zaman Brüksel metropolitan bir yer. Kalabalık olması normal. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar nereye bakarsanız bakın kalabalık yerlerde dahil karışık. Beyazı da var. Diğer renkli olanları daha ne kadar fazla bilmiyorum. Zencisi var ama mesela. Zenci de or- oranın insanı. Sol tarafta vardı Dızo. Sol tarafta gördüm Dızo'yu. Yine kalabalık yerlerinden bir tanesi. İnsandaki, insanlardaki tiplere bakın arkadaşlar. Birçoğu Avrupalı. Londra'da da ben bunu Londra'da benzer bir video var mı? Vardı. Şurada bir Hintli var. Bu arada insanlar Hintlileri de şey olarak görüyor ya, aslında değil arkadaşlar. Seçmece alırsan Hintlilerin içine çok kaliteli insanlar var. Gördüğünüz gibi genelde karışık ve genelde beyaz var. Peki nasıl oluyor bu iş? Sonra geri dönüp tekrardan baktım arkadaşlar. Bu aslında önemli bir olay. Bir videonun A I mi gerçek mi olduğunu anlamak için artık o kadar mükemmelleşmeye başladı ki videolar. A I mi gerçek mi olduğunu anlamak için derinlerdeki detaylara bakmak gerekiyor. O uzaktaki yaratık ne lan? Balon falan mı acaba? Anlaşılmıyor. Gerçek mi A I mi tam anlaşılmıyor. Bu olay ne acaba? Yani neden e, bizim Street Walk videomuzla bu farklı? Ve bunu mesela Londra videosu olarak da gördüm. Farklı farklı şehirlerdeki videolar olarak da gördüm. Random bir Street Walk videosuyla bu tür videolar neden farklı oluyor? Şu balon gibi olan şey ne acaba? Günlerce uğraştığım bir video. İzmir Kemeraltı Konak Meydan girişi. Onların Kemeraltısı mı acaba? Ya da şey mi? Ramazan bayramı, Kurban bayramı falan mı? Gerçekten merak ettim bu videonun hikayesini. Yani neden bu video böyle? Bizim Eminönü hanlara benziyor, orası da böyle demiş.
Yani bu adamlar böyle random bir yeri çekip Brüksel bu hale mi geldi diyorlar. Belirli özel günlerde çekip bu hale mi geldi diyorlar. Be, be, e, belirli mahalleleri, belirli yerleri mi böyle acaba? Getto olarak demiş. Getto mu acaba? Belki de gettodur. Londra mesela direkt böyle Wembley'de kalıyorum. Küçük Hindistan ve Somali. Video çekip atar mısın bana abi Wembley'i? Merak ettim şimdi. Çünkü mesela ben de şey diyebilirim. İzmir bu halde falan diyebilirim. Ama mesela normal bir random İzmir walk, İzmir yürüyüş videosuyla bayramın üçüncü günü fuar videosu çok farklı olur gibi. Beyaz yok resmen. Tamam, ben de onu gördüm işte. Bana da onu yolladılar. Ondan sonra ama normal Londra normal yürüyüş veya şehir videosuna baktığım zaman o karı normaldi. Komple boşaltıp Orta Doğu Afrika mı dolduruyor? Yok, komple boşaltmasına gerek yok ki. Bu tür insanlar olduğu zaman zaten normal insan çıkmıyor. İzmir'de öyle. Bayramın bazı günlerinde dışarı çıkmıyorsun yani. Yazık günah. Harbiden dışarıdan getirdikleri adamların bir de sponsoru burada çalışan insanlar oluyor. Yani ekonominin bu kadar gittikçe dibe vurmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Harbiden.